Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Sırayla aşk, sağlık, kariyer, finansal maddi durum, iş, kariyer söylemiştim galiba. <laughs> Ondan sonra bebek, aklımdaki kişi gibi konularla ilgili açılımlarda bulunacağım. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun bu ayki tarot kartlarında neler çıkacak? Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız belki enerjisel olarak bu ayda yaşayacaklarınızla ilgili bir cevap alacakmışsınız, sorularınızla ilgili ya da cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Kahve falları, ikili tarotlar, herhangi bir şey için niyet edip onlardan bir tanesini de dinleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle yüzlerce fincan ya da tarot kartlarının içerisinden birini seçebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Ben şimdi kartlarımızı ilk önce aşk hayatı ile ilgili karıştıracağım. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun aşk hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak? İkizler Burcu bilgiye aşık, öğrenmeyi seven ama biraz da benim de yükselenim ikizler olduğu için çok iyi biliyorum. Böyle çok fazla şey öğrenmek istiyoruz. Bazen yetişemeyip bıraktığımız oluyor değil mi böyle? Şimdi aşk hayatı ile ilgili kartlarımızı karıştırdım. Hemen kartlarımızı çekiyorum. Bakalım aşk hayatı ile ilgili. Aşk çok önemlidir ikizler için. Çünkü gerçekten aşkı seven, aşkla yaşayan insanlar. Hemen şöyle bir kartlarımızı karıştırdım, çektim, açıyorum. Şimdi aşk hayatı ile ilgili beklediğiniz bir haber olabilir. Bir yerden haber bekliyor olabilirsiniz. Beklenen bir kişi olabilir. O kişiden bu ay haber gelecek. Beklediğiniz kişiyle ilgili. Bu ilişkinizde kalbinizin kırıldığı, problem yaşadığınız, sorunları olan bir ikizler burcuysanız eğer, yani bu sorunları çözeceksiniz. Yola devam etme kararı alacaksınız. Yani ayrılan ikizler burçları için tekrardan bir yola devam etme, sorunları çözüp, hani kısmen de çözüp devam etmeye ile ilgili bir karar alacak sanki. Ya da geçmişten gelen bir ilişkinizle ilgili tekrardan barışma söz konusu olabilir ama aşk hayatında sonra da şifa kartları çıktı. İşte o beklenen haberden sonra çok mutlu olabilirsiniz. Bir problem varsa o problemi atlattıktan sonra mutlu olabilirsiniz. Yani bir şey var, onu atlatacaksınız ve ondan sonra şifa kartı, mutluluk, güzel kart çıktı. Demek ki küçük bir şeyin atlatılması gerekiyor. Sonra kendinizi iyi hissedeceksiniz ama bu ilişkide içinizde sinmeyen ya bir probleminiz var, ya bir sıkıntınız var ya da bir kara kedi var aranızda. Yani bir şey var ki bunu atlatamıyorsunuz. Böyle bu sürekli Gündeminize geliyor. Tekrardan o şey gündeme de gelebilir. Hani o içinizi kemiren her neyse o şeyle tekrardan bu ay mücadele edebilirsiniz. Aşk hayatı böyle biraz inişli çıkışlı. Her zaman her şey dört dörtlük olmuyor galiba ama siz İkizler Burcu çok zeki insanlarsınız. Bir şekilde çözebilirsiniz bence sorunları. Şimdi sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun sağlık hayatıyla ilgili kartlarında neler çıkacak. Şimdi şöyle kartları ilk çektiğimde sağlıkla ilgili bu ay şanslı bir ay olacaksınız. Diyelim ki kilo vermeye başladınız, kilo vermek istiyorsunuz ya da spora, diyete başlarsanız çok hızlı verebilirsiniz. Bir tedavi oluyorsanız tedaviniz çok daha hızlı sonuçlanabilir. Ya da işte kendinizi mutsuz hissediyorsunuz, artık mutlu edeceğim kendimi, mutlu etmenin yollarını arayacağım ya da işte sevdiğim şeyleri, hobileri yapacağım diyorsanız bu ay böyle daha böyle kendiliğinden her şey olacak, kısmetli olacaksınız, önünüze ayağınıza çıkacak sanki kısmetli, sizi mutlu edecek şeyler. Hem psikolojik hem de bedenen daha hızlı kendinizi şifalandıracaksınız, daha güçlü hissedeceksiniz. Ama çabalamanız gerekiyor diyor kartlar. Sakın pes etmeyin. Kendinizi mutlu edecek şeyleri biliyorsunuz ve onlar için çaba harcayın. Gerek psikolojik gerek bedenen sağlığa kavuşmak için yapmanız gereken neyse, sporsa, diyetse ya da mutlu edecek sizi hobiler ve insanlarsa onlara yönelmekse yönelin diyor. İhmal etmeyin ve gerçekten bu ay çok istediğiniz bir şey varsa sağlıkla ilgili, bununla ilgili karşılık cevap alacaksınız. Çok da güzel olacak diyor. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Çok güzel çıktı kartlar ama emek ve çabalamak gerektiği de çıktı. Şimdi kartlarımızı hemen tekrardan karıştırıyorum. Şimdi finansal ve maddi durumunuzla ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Sevgili İkizler Burcu'nun hemen şöyle İkizler Burcu'nun finansal ve maddiyatla ilgili kartlarını seçtim. Hemen ilk başta dikkat kartı çıktı. Dikkat edin. Finansal ve maddi konuda harcamalarınıza çok çok dikkat edin. Bir borcunuz, bir probleminiz, bir işten çıkma durumunuz, herhangi bir şeyiniz olduysa çok temkinli, çok öngörülü davranın diyor. Yani şu an çok para kazanıyorsanız bile aman sakın çok hızlı harcamayın. Biraz öngörüde bulunun. Geleceğiniz için, yakın geleceğinizi düşünerek hamle yapın diyor kartlar ve eğer ki böyle yaparsanız kendinizi finansal ve maddi konuda sıkıntıya sokmayacaksınız. Eğer ki düşünmeden harcama yaparsanız, düşünmeden hareket ederseniz işsiz kalabilirsiniz, paranız kesilebilir, borçlarınızı ödeyemeyebilirsiniz, çok fazla harcamanız olabilir gelirinizden ve fazla ve sonra üzülebilirsiniz diyor kartlar. Hep böyle uyarı kartları çıktı. Üzülmemek için dikkat etmek, öngörüde bulunmak ve rahat edebilirsiniz sonrasında diyor. Aman dikkat edin diyelim o zaman. Her şeyin hayırlısı, dediğim gibi İkizler Burcu çok zeki, pratik zekalı insanlardır. Umarım çok daha dikkatli olurlar. Şimdi kartlarımızı aile hayatınızla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun aile hayatıyla ilgili Kartlarımızda neler çıkacak? Aile hayatında bir konuda bir iniş bir çıkış yaşanıyor sanki. Biriyle bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Aileden birinin sağlık sorunları oluyordur. Ya da işte maddiyatla, işsizlikle, eğitimiyle ilgili bir konuda bir sıkıntısı var sanki. Hep bir iniş çıkış yaşanıyor ve yine yaşanabilir. Aile içerisinde sorunu olan bir kişiye mücadele edip onun mücadelesine katılıp daha doğrusu yardımcı olabilirsiniz. Borcum var, onun borcunu ödemek için. Sağlıkla ilgili bir sorunum olacak, işte ona yardımcı olacaksınız, yanında olacaksınız. Psikolojik olarak kendini mutsuz hissediyorsa ona destek olacaksınız ve ailece bir kenetlenme. Sorunu olan o kişiye destekte bulunma çıktı kartlarda. Eğer ki hep birlikte birlik olursanız ve bu sorunu çözmeye kalkarsanız o kişi de rahatlayacak, ferahlayacak ve yine de her şeye rağmen biraz yalnızlaşmak, uzaklaşmak isteyebilir bu kişi sizden ama hani bu demek değil ki sizden kaçışı. Belki de bu sorunlar bazen ağır gelir ya, sağlık ya da maddiyatla ilgili. Bazen böyle inzivaya çekilmek isteriz, yalnız kalmak isteriz ama bu onun sizden uzaklaşmak istediği anlamına gelmez. Eğer sorunlu olan kişi sizseniz de aileden biraz uzaklaşıp yalnız kalmak isteyebilirsiniz ama bu tamamen bu sürecin verdiği etkilerden dolayı olacak. İnşallah en güzel şekilde <laughs> atlatırsınız varsa bir sorun herhangi biriyle ilgili. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben çalışan bir ikizler burcu değilim diyorsanız aileden çalışan biriyle ilgili de bunu niyet edebilirsiniz bu kartları. Bakalım iş ve kariyerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. İş ve kariyer konusunda da bu ay böyle zorlayıcı kartlar çıktı İkizler Burcu'na hep. Sanki bir sorunu var, bir problem var. Yani istediğiniz, emek verdiğiniz işin karşılığını alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Terfi alamadığınızı düşünebilirsiniz. İş arıyorum ama bulamıyorum diyebiliyorsunuz. Ama bu ay yani böyle ayın ortalarında belki güzel bir haber gelecek size. İş ve kariyerinizle ilgili kendinizi geliştirmeniz için, daha çok para kazanmak için, terfi almak için size bir fırsat sunulacak ve bu fırsatı kullanabilirseniz, bu fırsatı değerlendirebilirseniz çok daha güçlü pozisyonlarda çalışacaksınız maddi ve manevi olarak. İnşallah öyle olsun. İnşallah tüm fırsatları değerlendirebilirsiniz diyelim. Şimdi kartlarımızı bebekle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum derseniz yine aynı şekilde aileden ya da sevdiğiniz biriyle ilgili, bebek isteyen biriyle ilgili de niyet edebilirsiniz bu kartları. Bakalım neler çıkacak kartlarımızda.
Şimdi burada bir kadın var. Aslında bebek haricinde her şeyde mutlu, huzurlu. Yalnız bebek sahibi olması için bir konuda emek vermesi gerekecek. Yani tedavi olmak gerekebilir, tüp bebek yapması gerekebilir, bir şey yapması gerekiyor. Ya da çok fazla canını sıkıyorsa, stres oluyorsa, mutsuz oluyorsa kesinlikle ve kesinlikle kendini psikolojik olarak rahatlatması gerekir. Bir adım atarsa karşılığını alacak. Güzel bir haber çıkmış ve aşıklar, çok mutlu bir çift var burada. Bir şeyi atlatıp ya da bir konuda bir adım atması gerekiyor. Yapması gerekeni bence biliyor ve çok mutlu olacaklar. Çiftler, aşıklar ve güzel bir haber gelecek. Bebek için açtığımız için kartları bebek haberi gelebilir diyoruz. İnşallah Allah hayırlı, hayırlı, en sağlıklı ve en hayırlı zamanda verir evlat diyelim. Şimdi kartlarımızı aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırmak istiyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyi hem böyle partnerinizmiş gibi yorumlayacağım. Hem de böyle aileden biri olabilir, arkadaşınız olabilir, anne babanız olabilir. İki şekilde de yorumlayacağım. Bakalım neler çıkacak kartlarımızda. Şimdi partner olarak tutarsak bu kişiyle güzel bir gelişmeniz olacak. Bu kişiyle birlikte değilseniz birlikte olmaya başlayacaksınız. Sorunlarınız varsa çözüp yeni bir döneme geçeceksiniz. Güzel, mutlu bir gelişme olacak bu kişiyle aranızda. Ve denge kartı çıkmış. Bu ilişkiye verdiğiniz emek kadar karşılığını verecek karşı tarafta ve karşılığını görebileceksiniz. Verdiğiniz sevgi kadar alabileceksiniz. Kendinizi bu ilişkinin içerisinde daha iyi hissedebilirsiniz bu ay içerisinde. Daha güçlü. Evet, ben bu kişiyle bu yıl, bu ay daha mutluyum dediğiniz, istediğim şeylerin bu ay daha çok gerçekleştiğini gördüğüm dediğiniz bir durum yaşanabilir ve sizin ya da karşı tarafın ilgilendiren hayatıyla ilgili çok güzel bir gelişme olacak ve iki tarafı da mutlu edebilir bu durum. İki tarafı da etkileyebilir gibi çıktı. Eğer ki bu kişi bir kardeşiniz, çocuğunuz, arkadaşınızsa tuttuğunuz kişi partner dışında. Şimdi bu kişinin hayatıyla ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Yeni bir okula başlayabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilir, yeni bir işe başlayabilir. Çok güzel bir gelişme olacak. Bu gelişme de verdiği emek kadar karşılığını alacak. İşse, çok emek verdiği bir işse karşılığını toplayacak. İlişki ise yeni başladığı ilişkide emek verirse, sevgi verirse karşılığını alacak gibi gibi sağlığıyla ilgili olabilir. Güzel bir gelişmesi var ve güçlenecek bu durum. Yani hayat ona böyle verdiği emeklerin karşılığını kat ve kat arttıracak ve aldıracak bu ay içerisinde. Güzel bir gelişmesi var diyebiliriz. İnşallah çok istediği bir konuda yeni gelişmeler olur hayatında diyelim. Kartlarımızın hepsini açtık. Diliyorum istediğiniz her şeyin gerçekleştiği, çok güzel olan, hani böyle İkizler Burcu gezmeyi çok sever, iletişimi çok sever, sosyalleşmeyi çok sever, öğrenmeyi çok sever. İstediğiniz her şeyi yapabildiğiniz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.